İşte. Şimdi sütyen çıksın.
Şimdi istiyorum.
Harbiden sen şu sütyenimize takılıp kaldın amına koyayım ya.
Dur ben de kendimden açayım kız bir daha.
Instagram arkadaşlar Ebru Güneşli. Sonuna güneşin sonuna li eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ah. DJ Larissa öptüm lan, ne kaçırdım? Hiçbir şey kaçırmadın.
Çünkü kendi şu anda yayın açıyorum.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey kaçırmadım. Ay. Instagram DJ Alina. Sonunda 3 tane A var.
Ebru Güneşli. Evet.
Instagram DJ Alina.
40 tane mi var? O zaman Ebru Güneşli nokta 01. 01. Ebru Güneşli nokta 01.
Ay, siz bana kurban olun. Kız, siz beni sevmeseniz de ben seviyorum aslında.
Diyarbakır'da değilim arkadaşlar.
Vallahi bak.
Kim Diyarbakırlı mısın diyen Diyarbakır'a selamlar olsun.
Öpüyorum size.
Öykü yanındaki gelsin.
Seviyorum kız sizi.
Bir şey yapmıyorsun. Ne yapayım? Ne yapmamı istiyorsun? Kıç mı salmışsın?
Ay.
Hı? Göbek mi açayım?
Kız ne yapıyorsunuz?
Yanında olsam seninle yanarım.
Seviyorum sizi.
Bak sen.
Siz vallahi seviliyorsunuz ha. Ama hiç değerinizi bilmiyorsunuz.
Yayın donuyor amına aç. Yuh! Yuh amına koyayım.
Tek sahne alıyorum kız. Tek sahne alıyorum.
Memleket İzmir arkadaşlar. Adana mısınız? Anlamadım. Memleket neresi?
Where when I stay.
Mübarek gün utanmıyor musun?
<laughs> Bunu diyen bu programda arkadaşlar.
Ay teşekkür ederim Emre Şenyurt. Öpüyorum seni bebeğim.
Sen de utanmıyor musun bu programdan?
Göğüslerim lens.
Amına koyayım senin amına koyayım.
<laughs> Göğüslerim lens lütfen. Göğüslerim lens yani.
Arkadaşlar Instagram hesabım Ebru Güneşli .01.
Al sana ayak.
Nereden öpüşün olan bir kez. Lezbiyen değiliz. Hem cinsimle öpüşemem ben.
Ay teşekkür ederim süper kalpçim. Öpüyorum seni aşkım benim.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Ay ah Vex.
Hoşçakalın.
Öpüyorum seni.
Arkanı dönsen dans etsene. Kulüpte görmelisin sen beni.
Ay.
Ankara havalarını çok seviyorum ama Ankara'da değilim.
Instagram DJ Alina. Sonunda 3 tane A var. DJ Alina Instagram.
Boşalan çıktım. Göt.
Instagram'da daha fena şeyler <laughs> var.
Kime göt diyorsun ya? 212 AVM'nin oradayım, gelin mi? 500 TL vereyim. Oo, sen de bizi pazarda mı sandın ya? Askeri memeleri açar mısın? Askerlere açıyoruz.
Yerim size. İyi kız azıcık gözünüz gönlünüz bayram etsin.
Soyunma etmiyor. Burası ne sandın lan? Sen çıkabilirsin. Göğüslerini göster prenses.
Instagram DJ Alina.
Ne ola?
Sonunda 3 tane A var.
Göğüslerim büyük benim, evet arkadaşlar. Destekli falan değil. Çok seviyorum göğüslerimi.
Göğüslerimi seviyorum maşallah. Canım göğüslerim. <laughs> Ay.
Ay bu kim? Ben şov yap hele. Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Video değil kız.
Kendinize iyi bakın.
Bize dön. Askerler coştu kız sayende.
Ben de seni seviyorum.
Sen nasıl bir kralsın?
Görüşürüz. Bye.
Teşekkür ederim.
Öpüşemeyiz arkadaşlar. Biz lezbiyen değiliz. Hem cinsiz öpüşemeyiz.
Arkadaşlar ben meme am sevmiyorum kız. Ben erkek seviyorum. Ben lezbiyen değilim. Kendinize gelin.
Yani.
Ben bir kadınla öpüşemem yani. Tiksinirim. Aa. Tiksindirmeyin beni.
Neden asker mama gösterir misin?
Ha bu arada Instagram DJ Alina.
Askersin diye Kanada yani.
Sonunda 3 tane A var.
Yok.
Instagram'ım DJ Alina. Sonunda 3 tane A var bakın. Soruyorsunuz o yüzden söylüyorum.
<laughs>
Ama seviyorum size. Aşksınız siz.
Komutanım soyun siktir lan şeref.
Ay ekran görüntüsü alıyorlar kız yayını.
Nasıl yani?
YouTube'a yüklüyorlar biliyor musun?
Aa.
Merve Sanaylar nasıl ünlü oldu? Damla Ekmekçioğullar falan. İyi bir şey bu yani. Ne oluyorsun? <laughs> Zeus kulübe gittin mi hiç?
Sütyen çıkar tişört lazım.
Gitmedim.
Kesinlikle.
Çıkıyoruz biz. Bay bay.
Sus sus sus. Kız saat kaç?
Biz orospu olduğumuzu belli ettik.
Çok. Arkadaşlar Instagram DJ Alina, sonunda 3 tane A var.
Sessiz olacağız.
Instagram'ım DJ Alina, sonunda 3 tane A var. Bakın tekrarlıyorum sizin için.
Sessiz olalım. Sessiz olalım. Askere meme. O memişler.
Aç yayını, bir şey olmaz be. Sessiz yayını yaparız biz de.
Biraz eskisi.
Ebru. Ay.
<laughs>
Hayır, video değil. Götler de lan. Yaşım 22 arkadaşlar.
Birimiz 22, birimiz 25.
Ta özel ayda iki kez Bursa Maska geliyor. Seni de getireceğim. Tamam, götür benim Ta Özel'in yanına. Seviliyorsunuz kız.
Soyunma götümüze. Ya sen de bizi gaza getirme. Gazdan çalışmıyoruz.
Aynen öyle. Titredim. Tam dön.
Askere am yok.
Kırmızı.
Komutansın diye bize emir veremezsin.
Asker al falan. Arkadaşlar bu arada Instagram DJ Alina. Sonunda 3 tane A var. DJ Alina 3 tane A'yla.
Kucak kucağa göt göte değil kavun.
3 tane A'yla, tamam mı?
Şortu çıkartabilir misin?
Instagram'ı soranlar için söylüyorum. Ekleyin, Instagram'dan güzel şeyler olacak çünkü. Sürprizlerim var size.
Ya sikeceğim ya, kırmızı aç artık. Nereye açayım? Nereye açmamı istiyorsun? Şortu çıkar.
Şortu çıkar. Anca böyle yaparım ben. Ana kamera şöyle çekeyim kız. Arkadaşlar Instagram DJ Alina. Sonunda 3 tane A var Instagram.